Nevşehirliyim. Abdullah Gürbüz namı üzerine bin dokuz yüz altmış beşe kadar deri üzerine, dabak üzerine çalışırdım. elli sekize kadar gençliğimizde Risale-i Nur okurdum. Said-i Nursi rahmetullah aleyh rüyamda Kadri tarikatına girmemi tavsiye etti. İstihare yaptım ve bin dokuz yüz altmış ihtilalinde de Çorum'da on sekiz kişiyle cuma namazı kılarken Hacı Mustafa Efendi Anaç Hazretlerini gördüm. Evine götürdü, bana Rufai'den bir ders verdi. Ben ondan önce Aksaray'dan Çekişlerli Ahmet Efendi'nin oğlu İzzet Efendi'den ders almıştım. Onu söyledim. Evladım sen bunu çek dedi. Memlekete gelince şüpheye düşürdüler. İkisinden olmaz. İstihare yaptım. Bilal Nadir Hazretlerini gördüm. altmış beşte oraya gitmiş, altmış dokuza kadar. Hızır Aleyhisselam ve Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bizi Bilal Nadir Hazretlerinin dervişi olduğunu gösterdi. Ve oraya müntesip oldum. O mübarekte evladım, babadan evlada kalanlara kabile şeyhidirler. Nefis meratibini açabilmek için istihare yapacaksınız, kendinize bir şeyh bulun dedi. O tavsiye üzere yine tekrar istihare yaptım. Gene mübarek Hızır Aleyhisselam ve diğer muhteremler Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretlerini gördüm, ona müntesip olduk. bin dokuz yüz altmış yedide Kemal Efendi Akdeniz Kırıkkaleli o Nevşehir'e geldi. Sohbet yaparken üzerindeki hırkasını çıkardı, haydaresini. Abdullah Efendi kardeşim, benden sonra bu dergahta sen şeyhsin. Bunu giyeceksin. Hayır giymem dedim. Çiçek Dağlı Hafız Ömer Efendi vardı hoca. O da itiraz etmedi. Üç defa ben Allah rızası için çalışıyorum. Şeyh olayım, şunun için değil dedim. Yok, giydirdiler. Ve yine aynen rüyamızda mübarek zatı gördüm. Kemal Efendi'yi. Lafzayı Celal söyledi de.
Ve Lafzayı Celal vururken kalbim biraz büyümeye başladı. Allah'ı zikrettikçe Nevşehir, Kayseri, Konya, Sivas, Malatya, Türkiye'nin her tarafı. Şimdi anlaşıldı ki Avrupa'da bütün e, camilerde, mescitlerde zikir yapanları o zaman gördüm. Uyandım, üstadıma söyledim. Elhamdülillah evladım. E, Kemal Efendi de sen de altıncı makama geldiniz. Burası çok tehlikeli. Ayağınız kayar. Allah mübarek eylesin. Burada üç şey helak eder: kadın, para, makam sevdası, alkış. Evladım Abdullah Efendi, sağ dizine gül yağı yağlasalar, metsene etseler, sol dizine de ateş koysalar, cımbızla çekseler, ikisini bir tutmazsın, kamil olaman, kemale eremen. Evladım, Allah'ın izni olmayınca bir şey olmaz. Her şeyi o dosttan bil, dostu zikret dedi, tavsiyede bulundu. seksen dörde kadar da çok da işaretleri oldu. Nevşehir'den geldiler. Efendi baba, ihtiyarladınız, sizden sonra ne olacak bizim halimiz? Evladım, zakiriniz Abdullah Efendi'yi bırakma. Yeniden bir daha sordular, zakiriniz Abdullah Efendi'yi bırakma. Üç dört sefa sordukları halde Nevşehir'de bir güneş doğacak. Bu güneşten bütün dünya istifade edecek. Evladım inşallah çok ümitliyim. Ee, icazetlerinizde yazdık. Yoğurt, sütten ağzım yandı, yoğurtta üfleyerekten içiyorum. Üç tane icazet yazdım yavrum. Birbirlerinizi sevin. Yakup Efendi için, Ali Efendi için, bu fakir için söyledi. Biz de babayın ismini verdi de vermem. Baba biz bunun için gelmedik dedik. Ve baba vefatından sonra istihareler yapıldı. Bize manen hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri hem de piranlar, on iki pir geldi. Sekiz tanesi icazetimi mühürlediler. Ben almam dedim. Niye almıyorsun? Efendim piranlar verdikleri helake gidiyor. Bak Kemal Efendi, Hasan Efendi, falanca adam, falanca falanca bunlar gitti. Resulullah Efendimiz mühürlerse, ledün ilmi verirse ben ümmiyim olur dedim. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ve Geylani Hazretleri, evladım bunu herkes istiyor. Sen de almıyorsun. Gece gündüz secde yapıyorlar, ağlıyorlar, şunu oluyor, bunu oluyorum diye olanlara, isteyenlere bir, ben istemiyorum. İlahi ente maksudi ve rızaki matlubi ya Hazreti Allah diyorum. Peygamber Efendimiz velayet veyahut da veraset nuruyla mühürlerse, ledün ilmini verirse o zaman yaparım, benim muhafızım onlar olur.
İnşallah beş Nisan'da dediler. beş Nisan'da da daha bundan önce yine üstadıma söyledim. Büyük bir camide cuma namazı kılınacakmış. Adem Aleyhisselam ve bütün peygamberler olduğu halde Nevşehirli Mahmudoğlu Abdullah diye çağırdılar. Vardım ki bütün enbiyalar orada. Adem Aleyhisselam hepsinden boyu daha büyük. Sağında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, solunda İbrahim Aleyhisselam, diğer peygamberler de sırayla duruyor. Dedi ümmeti Muhammed'i irşad et, geç mihraba dedi. Ben yapamam, haya ederim, ümmiyim dedim. İkinciye bir daha söyledi, üçüncüye söylendi. En son tarafında Şeyh Efendi'nin beyazlara giydiğini görünce eyvah dedim. Üstadımız da ömrü kısalmış, e, vefat eden, dünyasını değişenlerin yanına girmiş, mübarek işaret yaptı. Oğlum aşağıya in der gibi, itiraz etme gibi. İndim. Ya Rabbi, bu insanlara kavuklu kavuklu alimler, çeşitli insanlar var. Nasıl bunları irşad edeceğim diye gözümü yumdum. Kalbimden derhal Adem Aleyhisselam'ın cennette yaratılması, nefsin şubeleri, nefsin nasıl olduğunu, bunları teker teker biliyormuşsun gibi Cenab-ı Allah şeritleriyle ta Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretlerine kadar nefsin ve maneviyatın ruhu sultanı ile nefsani ruhun çarpıştığını anlattım. Üstadıma da söyledim. Maşallah oğlum zaten göreviniz irşatçıdır. Mübarek olsun, olacak evladım. Senin seyahatin bilene seyri sülûkü tamamlamak. Şimdi seyri sülûkünü tamamladığın insanları inzivaya sokamıyor. Onun rızkını temin etmek lazım. Zor şartlar altında evladım dedi. Vefatından sonra da bu beş Nisan geldi. beş Nisan'da da Çorum'da divan kuruldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri gelmeden bütün peygamberler, sahabiler, mezhep sahipleri, piranlar, ricali gayb erenleri, zat-ı muhteremler, kadınlardan da evliyalar vardı. Nevşehirli Mahmudoğlu Abdullah Gürbüz dediler, çağırdılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri gelince şu Florans lambası gibi hepsi de aynı nura, aynı şekle büründüler. Evladım Abdullah Efendi bunu mu istiyorsun dedi. Böyle yüzüğünü gösterdi. Önündeki olan piranların vermiş olduğu icazete hemen derhal mühürü bastı. Oğlum bunu mu istiyorsun? Resulullah Efendimiz bana evladım dedi deyin. Yerde miyim, gökte miyim, nasıl olduğumu bilemedim. İkinciye oğlum demesinde kendime geldim. Dedi, ledün ilmi istiyorsun, birdenbire verilmez. Seni başvekillerle, valilerle, efendim alimlerle, müderrislerle, profesörlerle, doçentlerle konuşturan, onlara suali verdiren nedir? Lüzum ettiği zaman Allah ledün ilmini verir. Al şu şeyini dedi, irşat olan icazetimi Verdiler. Piranlar geldi. Şöyle bir ayna gösterdi Abdülkadir Geylani. Mübarek Bilal Baba da vardı. Bütün piranlar. İşte oğlum görüyor musun dedi. Sağ tarafta bütün erkekler, sol tarafında da nisalar. Hatta kadının karnında çocuk dahi Abdullah Baba diye hitap ettiğini işittim. Ağlamaya başladım. Ben bunlara nasıl yetişeyim? Dedi evladım sen anca anlat, tebliğ et. Bazı onlar senin ayağına gelir, bazında sen onların ayağına gidersin. Bunları tanı dedi. Sen anca merak etme, tebliğ et. Diğer işler Allah'a aittir, bize aittir dedi. O şekilde hararetle uyandım. Doğru Konya'ya gittim. Konya'da Şems Tebrizi Hazretleri'nin camisinde namaz kıldım. Orada emekli bir imam dışarı çıkar çıkmaz hemen kucakladı, öptü. Sana manevi bir görev verdiler. Bugün benim misafirim, konuşacak halim, takatım yoktu. Döndüm, Nevşehir'e geldim. O anda Sivas'ta Ali Efendi geldi. Hafız Ali Efendi. Dedim o söylerse bu sefer deliler düşündüğüm gibi vay bunu satın aldı, vay bunu halifelik verecek, nakiplik verecek de yanına aldı derler diye arkadaşları çağırdım. Bize manevi görev verdiler. Görenlerin üstadıyım, görmeyenlerin de hiçbir şeysi değilim kardeşim dedim. Her taraftan mektuplar geldi, telefonlar geldi. Manen e, bize bağlandıklarını tebliğ ettiler. Bir gün sonra da Ali Efendi, evet Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri hastaneden çıktıktan sonra beni çağırdı. Hacı Metin de oradaydı. Bakkal Mevlüt Efendi de vardı, anne de vardı. Diğerlerini hep çekilin dedi. Beni içeriye girdi, yakama yapıştı. Hafız efendim, aman ilmine, hafızlığına güvenme. Huzur-u mahşerde yakana yapışırım. Abdullah Efendi dergahın sahibidir. Ümmidir ama başlı başına mürşidi kamildir. Size Allah ve Resulüne vasıl edemezse siz benim yakama yapışın. Eğer siz de ona biat etmezseniz ben de huzur-u mahşerde yakana yapışırım. Üç sefer beni ikaz etti ve manen de Mevlana Hazretleri de bildirdi. İlk devrişinde ben olacağım dedi, biat etti. Sivaslılardan da böyle oldu. Ondan sonra irşat görevine başladık. Buraya da bir davet vesilesi için, düğün için davet ettiler. Ona geldim. Siz de buraya kadar davet ettiniz. Soracağınız sorular varsa bildiğimizin alibiyik, bilmediğimizin de talibiyik. Onları öğrenirik inşallah.